Burun estetiği ameliyatının tanımlanmış açık ve kapalı olmak üzere iki farklı yaklaşımı var. Bu yaklaşımlar arasında daha çok doktorun tecrübesiyle alakalı farklar yaratıyor. Yani dünyadaki plastik ve kulak burun boğaz uzmanlarının yarısı açık tekniği tercih ederken diğer yarısı kapalı tekniği tercih ediyor. Her ikisinin de birbirinden farkları olabilir ama sonuçta iyileşme tamamlandığında elde edilen sonuçların kıyaslanması sırasında çok da fark olmadığını söylemek mümkün. O nedenle hasta doktoruna hangi tekniği tercih ettiğinden ziyade onunla güven ilişkisi şeklinde yaklaşması, doktorunu ben açık olmak istiyorum, kapalı olmak istiyorum şeklinde yönlendirmemesi gerektiğini söylemeyi önemli belirtirim. Burun estetiği bölgesel olarak nadiren planlanabilen bir ameliyattır. Yani sadece burun estetiği ya da sadece burun sırtının düzeltilmesi gibi yaklaşımlar çok nadir hastalarda planlanabilir tek başına. Çünkü burun kendisi tek başına bir organdır ve bir bütün olarak değerlendirilmelidir. Burun ucunu ayrı, burun sırtını ayrı, içini ayrı değerlendirmek her bölge ya da müdahale edilmeyen diğer bölgelerde sorunlara neden olabilir. O nedenle doktorunuzun size önerdiği şekilde, onun tecrübesine uygun şekilde yaklaşımına müsaade etmeniz elde edilecek sonucu olumlu olarak etkileyecektir.